Süreçte Ermenistan bir kez daha Azerbaycan topraklarına yönelik saldırılarına devam ediyor. 4 Azerbaycan askeri şehit düştü. Paşinyan'ın açıklamalarına bakıyoruz. Rusya'yı biraz sorumlu tutuyor. Rusya'ya kızgın Ermenistan, Erivan yönetim ve Paşinyan öyle gözüküyor. Ne diyorsunuz bu ateşkesi ihlal etme hususunda Ermenistan'ın tavrına?
İki tane nedeni var. Bir, yenilgiyi kabul edememeleri. Ana nedeni bu. Hala Dağlık Karabağ, işte haber başlığımız olduğu gibi Hartut bölgesinde bulunan taşnak milis yapılanmaları savaşın bittiğini kabul edemiyor. Birinci nedeni bu. İkincisi de 10 Aralık'ta Bakü'de Sayın Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın katılımıyla gerçekleşen o zafer yürüyüşünün yankıları. Gerçekten o gün hani derler ya, dosta güven, düşmana korku salan bir askeri gövde gösterisi yaptı Azerbaycan, Türk askerlerinin katılımıyla birlikte. İşte bunun yansımaları sonucu Hocavent bölgesindeki Hartut'un kırsal bölgesinde Köhne Taklar ve Çalakkala köylerinde Ermeni milisler hem Azerbaycan askerlerine hem bölgede altyapı hizmetlerine görev yapan, işte telefon, telekom gibi hizmetlerde çalışan 3 tane sivili saldırarak şehit etti. Bunun üzerine sizin de haberde anlattığınız üzere Azerbaycan'ın bölgede bulunan biz özel kuvvet olarak adlandırdığımız bir antiterör operasyonuyla bu iki köydeki terör örgütleri pasifize etti ve ormanlık kesime çekildiler. Yani hala varlıkları devam ediyor. Bunu da belirteyim. Çünkü Rusya barış gücü sorumlu olan bölgede bildiğiniz üzere Ermeni ordusunun Karabağ'dan çıkması ve diğer silahlı yapılanmanın da pasifize edilmesi gerekiyordu ve bu Rusya'nın sorumluluğundaydı. Biz bu en son Hocavent ve Hartut bölgesindeki bu sızmalar ya da terör saldırılarında gördük ki hala silahlı Ermeni unsurları bölgede. Eğer bu süreç böyle devam ederse, dün Sayın Azerbaycan Cumhurbaşkanı İlham Aliyev'in sözleriyle söylüyorum, Ermeniler demir yumrukları kafamızda görür dedi. Çünkü Azerbaycan ordusu ne kadar bir ateşkes olduysa ya da bir barış planı imzalandıysa hala alanda teyakkuz halinde ve özellikle bu tür saldırılara ve olası yeni bir çatışmaya karşı pozisyonu almış durumda. Yani Azerbaycan ordusu hala alarmda. Ben alanı anlatayım. Şimdi 10 Kasım anlaşmasıyla apar topar Rus barış gücü alana girdi. Cephede mevzilenmiş ya da operasyonel halinde olan Azerbaycan Silahlı Kuvvetleri ile Ermeni unsurları arasında bir tampon gibi girdiler. Birinci bu. Bundan sonraki süreçte de işte biliyorsunuz Kelbeçar, Laçin ve Laçin başta olmak üzere Bu bölgeler boşaltıldı. Ama özellikle Dağlık Karabağ bölgesi, yani Hankenti, Hocalı, Hocavent ve Akdere bölgesinde hala Ermenilerin sözde yapılanmaları duruyor. Yani biliyorsunuz Dağlık Karabağ'da sözde bir yönetim kurmuşlardı. Gayrimeşru bir şekilde işgal ettikleri topraklarda. Ve bu gayrimeşru yönetime bağlı bazı silahlı unsurlar vardı. İşte bunları hala pasifize edemedi. İşte en son bu Hartut bölgesindeki bu sızmayı, saldırıyı gerçekleştiren teröristler bunların artıkları. Bunların alandan temizlenmesi gerekiyor. Şu anda bölgede bir kış şartları var yükseltilerden dolayı. Kar ve soğuk oranı yüksek. Buna rağmen Azerbaycan ordusu görevini gerçekleşiyor. Bir de burada çok önemli bir nokta var. 10 Kasım Anlaşması'nın 4. maddesi gereği bölgedeki silahlı unsurların olmaması Rusya'nın sorumluluğunda. Yani barış gücü olarak girdi. Rusya'nın burada
O zaman Rusya'nın bir tutumunu görmemiz gerekecek.
Tabii yani burada Rusya'nın özellikle Ermenistan üzerine ve bölgede bulunan Ermeni unsurlar üzerine baskı kurması lazım. Şimdi burada Türkiye kamuoyunu şu konuda bilgilendirmek isterim. Bu anlaşmadan sonra bu Karabağ Harekatı sırasında Ermenistan'a giden, bu Laçin koridoru üzerinden Ermenistan'a giden Dağlık Karabağ'da yaşayan 40 bin Ermeni geri döndü. Yani böyle de bir alan gerçeği var. İşte onların orada evleri var, yerleşkeleri var. Bunların durumu bu işte bu barış planı sırasında görüşmelerde netleşecek. Bakü bunlara bu barış gücünün sorumlu olan bölgede, bunun da altını çizeyim. Yani Rus barış gücünün kontrol ettiği ve sorumlu olan bölgeye dönüşler oldu. Bakü şöyle bir alternatif sundu bunlara: Azerbaycan vatandaşı olma ve bütün Azerbaycan vatandaşlarının haklarından faydalanma diye bir perspektif koydu ortaya. Daha bununla ilgili bir düşünce yok. Ama şimdi 10 Kasım Anlaşması'nın maddeleri arasında Karabağ bölgesi özellikle Dağlık Karabağ'da bunun içinde 1992 sonrası Ermeni mezalimi ve saldırılarından dolayı kaçan Azerbaycan Türklerin de geri dönmesi var ki bunların sayısı 1 milyon 200 bin. Şimdi 40 bin Ermeni Dağlık Karabağ bölgesine döndü. Yaklaşık olarak bu Hankenti, Hocalı, Hocavent ve Akdere bölgesi Mukim, oranın gerçek sahibi olan Azerbaycan Türklerin de dönme sürecinin başlaması lazım.
Evet.
Ama bölgede Rus barış gücü içinde işte bu Hocavent ilçesinde Hartut'ta Köhne Taklar ve Çagla Gala köylerine gibi saldırılar olursa, işte orada çalışan sivil, yol yapan, elektrik çeken, telefon altyapısı yapıp, telekom, internet altyapısı yapıp ya da yarın inşaatlar başlayacak orayı ayağa kaldırmak için bazı yapılanlar. Bunlara saldırı olursa ya da risk olursa insanlar geri dönmez. Yani an itibariyle Azerbaycan askerinin kontrolü olduğu bölgelerde bir güvenlik sorunu yok. Ama Rus barış gücünün sorumlu olan bölgelerde sızmaların olduğunu ve bir güvenlik sorunu olduğu ortaya çıktı. Biraz da bunun Cüneyt Özdemir bu hale gelmesinin sebebi 10 Kasım Anlaşması gereği bölgede Karabağ'da görev yapması kararlaştıran Türk Silahlı Kuvvetleri'nin Ateşkesi Kontrol ve İzleme Merkezi, yani AKİM'in bir an önce faaliyete geçmemesi. Eğer Türk askeri Ağdam'da kurulacak, yani Karabağ bölgesinde, Hulusi Akar Sayın Milli Savunma Bakanı'nın dediği gibi tam Karabağ'ın dibinde.
Hı hı.
Yani bu da gerçekleşmiş oldu. Göreve başlamaması. Eğer Türk Silahlı Kuvvetleri personeli orada olsaydı bu Ermenilerin silahlı, terör, sızma, asker hareketlerini Rus barış gücüne bildirseydi diyor, bu saldırılar olmayacaktı.
Hı hı.
En azından Rusya anlaşmanın sorumluluğunu yerine getirmek zorunda kalacaktı.
Hı hı. Hı hı.
Ama ne yazık ki bu yaklaşık olarak 35 günlük bir gecikme var. Yani anlaşmadan bu yana. Ama biz bu hafta, çünkü onun görev yapacağı binalar bitti. Bu hafta Türk Silahlı Kuvvetleri'nin bir general, yani üst düzey subay. Çünkü orada bir Rus subay ve bir Türk subay görev yapacak. Yani Rus askerleriyle Türk Silahlı Kuvvetleri beraber yapacak. İnsansız hava araçları ve teknik izlenimler olacağı için sivil personel, yani mühendislik düzeyinde personellerin de görevini o yapacağını biliyoruz. Ağdam'da. Ağdam, izleyicilerimiz haritayı göz önüne getirirlerse Ağdam tam bu Dağlık Karabağ ve ateşkes hattına hakim bir nokta. Hakim bir nokta. Burada bizim askerlerimizin görev yapmasından sonra bu tür terör eylemlerinin, Sayın Aliyev bunları bir terörist olarak adlandırdı. Terör eylemleri devam edecek.
Hı hı.
Ama şöyle bir fotoğrafı gördük. Ermeniler yenilgiyi hazmedememiş. Çünkü bugün Ermenistan Dışişleri Bakanı ile Savunma Bakanı bugün Moskova'da gene o yetkililere mevcut o de facto durumla ilgili talepleri devam ediyor.
Peki. Şimdi Güngör Yavuzaslan, kısa alacağım cevabı ve daha sonra uğurlayacağım sizi. Şimdi Ermenistan'ın ordusu diye bir ordu kalmadı. Açıkçası ciddi kayıplar var. İşte Bakü'de Azatlık Meydanı'nda büyük bir coşku varken aynı dakikalarda Erivan'da parlamento binası önünde protestolar vardı. Güvenlik güçleriyle Ermeni halkı arasında arbedeler yaşandı. Paşinyan'ın istifası bekleniyor. Şimdi böyle bir süreci yaşayan Ermenistan ısrarla mı ısrarla yapılan anlaşmalara, ateşkeslere ihlal ediyor. Burada Rusya'nın Ermenistan'ı gözden çıkardığını biliyoruz. Tam olmasa da Paşinyan yönetimini istemediklerini biliyoruz Rusya'nın. Burada biraz da Fransa'nın kışkırtmasına mı geliyor? Nedir? Nasıl görüyorsunuz durumu?
Şimdi aslında bu iki tane nedeni var. Bir, Erivan'da siyasi istikrarsızlık var.
Hı hı.
Paşinyan Rusya'dan verdiği desteği alamadığı Paris'in kapısını çalmış durumda.
Evet.
Ama Fransa'dan da ben istediği desteği alacağını düşünmüyorum. Çünkü kaybeden bir aktöre hiçbir uluslararası aktör destek vermez.
Hı hı.
Birinci neden o. İkincisi, aslında Ermenilerin yapmak istediği Dağlık Karabağ bölgesinde, özellikle Azerbaycan askerinin olmadığı bölgede Rus barış gücünün gölgesinde bir şekilde varlıklarını devam etmeyi istiyorlar. Silahlarını bırakmak zorundalar anlaşma gereği.
Peki.
Yani bunun için hem Rusya üzerinde hem Fransa üzerinde belirli görüşmeleri var. Ama Paşinyan karşılığı olmayan bir aktör artık. Hem Erivan'da gösteriler var. İzleyicilerimizin anlaması için şu bilgiyi vereyim.
Tabii alayım onu da.
Savaşta Ermenilerin, çok kısa, Ermenilerin kaybettiği gençlerin cenazelerini Ermenistanlı annelere veremiyor. Yani Paşinyan'ın durumu bu halde. Veremeyecek durumda. Onun için biz Erivan'da bir iktidar değişikliğinin kısa sürede olacağını düşünüyoruz. Azerbaycan ve Türkiye'nin bir dengeleyici, Türkiye'nin özellikle Azerbaycan'ın yanında dengeleyici güç olarak durması, Bakü'de verilen o fotoğraf çok önemli. Sayın Erdoğan ve Aliyev'in verdiği fotoğraf. Türk askerinin kısa bir sürede Ağdam'da görev almasından sonra, ileriki yayınlarda sizle değerlendireceğimiz mutlaka Azerbaycan-Türkiye arasında askeri üslerin olduğu, ekonomik köprülerin daha güçlendiği yeni bir süreç başlayacak. Bu Karabağ Savaşı'nın kaybedenleri Erivan kadar aynı zamanda da Fransa ve Macron'dur. Bunu da altını çizmek istiyorum.
Peki. Güngör Yavuzaslan, teşekkür ediyoruz. Değerlendirmeleriniz için iyi pazarlar, iyi akşamlar dileyelim ve hafta sonu haber bültenine devam edelim.